Acarsan Holding Irak'ta 8. Hastanesini hizmete aldı. Acarsan Holding şirketlerinden Universal Acarsan tarafından Irak'ın Missan kentinde inşa edilen ve 250 milyon dolara mal olan 600 yataklı eğitim ve araştırma hastanesinin açılışı, Irak Başbakanı Muhammed Şiya El Sudani tarafından düzenlenen törenle gerçekleştirildi. 80 bin metrekare alan üzerine inşa edilen ve yaklaşık 1,5 milyon kişiye hizmet verecek olan Missan 600 yataklı eğitim ve araştırma hastanesi, acil durumlarda toplam 800 yatak kapasitesine ulaşabilecek altyapıya sahip. Düzenlenen törene Acarsan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Selim Acar'la çok sayıda davetli katılırken, Selim Acar, Irak Başbakanı Muhammed Şiya El Sudani'ye hastane hakkında bilgiler verdi. Irak Başbakanı Muhammed Şiya El Sudani, Acarsan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Selim Acar'ı Irak'a gerçekleştirdikleri yatırımlardan dolayı kutlayarak Irak halkı adına teşekkür etti. Açılış sonrası bir değerlendirme yapan Acarsan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Selim Acar, "Bugün Irak'ta inşa ettiğimiz 8. hastanemizin açılışını Irak Başbakanı Sayın Muhammed Şia El Sudani'nin katılımıyla gerçekleştirdik. Irak'ta açılışı yapılan 8 hastanemizin dışında halen inşaatı devam eden 3 ayrı hastanemiz daha bulunmakta. Toplam 11 hastane ile Irak ve çevre ülkelerden gelecek hastalara hizmet verecek olmaktan ötürü Acarsan Holding olarak kıvançlıyız" dedi. Acarsan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Selim Acar, "Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Missan 600 yataklı eğitim ve araştırma hastanesi kentin tek hastanesidir. Hastane yaklaşık 250 milyon dolara mal olurken, hastanenin mimari çizimlerinden uygulamasına kadar bütün aşamalarında Türk mimar ve mühendislerle Türk işçiler görev aldı. Projesi Türkiye'de çizilen hastanemiz büyük bir özenle inşa edilerek Irak'ın en önemli hastaneleri arasına girdi. Yaklaşık 1,5 milyon insanın yaşadığı bölgeye hizmet edecek olan hastane, acil durumlarda 800 yatak kapasitesine ulaşabilmektedir. Son teknolojiye sahip olan hastanede radyoloji, kanser tedavi merkezi, nükleer tıp, kemoterapi, diyaliz, yanık tedavi, fizyoterapi, büyük ve küçük ameliyat odaları, yoğun bakım, ICU, CCU odaları, doğal ve sezaryen doğum odaları, prematüre bebek odaları, sterilizasyon bölümü dahil tüm ihtisaslar bulunmaktadır. Hastanenin acil bölümünde kadın ve erkek odaları bulunmaktadır. Toplam 17 ameliyathaneye sahip olan hastanede 3 adet sezaryen doğum, 10 adet normal doğum odası yer almaktadır. Hastanenin acil servisinde ise 1 adet büyük ameliyathane, 2 adet küçük ameliyat odası ve 1 adet yanık vakaları için ameliyat odası bulunmaktadır. Ayrıyeten yanık bölümünde 1 adet ameliyat odası bulunmaktadır. Kısacası hastanemiz, Irak'ın en modern ve en son tıp teknolojisine sahip hastanelerinden birisidir, dedi.
Acarsan, en iyisi, en doğrusu.